Ona itimadın sonu pişmanlıktan başka bir şey olmayacak sultanım.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu
Ölmek mi istersin, yaşamak mı?
Alparslan Büyük Selçuklu 39. bölüm fragmanındaki fotoğraflardan oluştuğumuz anime karakterler. Siz de bu anime karakterler içinde beğendiğiniz fotoğrafları, beğendiğiniz oyuncuları yazabilirsiniz. Beğendiğiniz oyuncu, karakter ve dizileri yazarsanız sizin için bu şekilde anime karaktere, yani çizgi karaktere dönüştürüp YouTube sayfamda video olarak da atabilirim ya da topluluk sekmesine fotoğraf olarak da atabiliriz. TRT1'de ya da herhangi bir kanalda yayınlanan dizi, yarışma, program, istediğiniz sahnesini, istediğiniz karakterleri canlandıran kişileri YouTube sayfama yazın, yorum kısmına yazın. Sizin için oradaki fotoğrafları derleyip anime karakterler oluşturalım. Hem video olarak atalım hem de kanalımda bulunan topluluk sekmesine fotoğraf olarak atalım. Lütfen bu videonun altına yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olunuz, like atınız. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde en sevdiğiniz karakter kimdir? En sevdiğiniz oyuncular kimdir? Lütfen onları da yorum kısmına belirtiniz. Arkadaşlar burada her fotoğraftan 2 adet anime karakter çıkarttım. Beğendiğiniz karakteri yorum kısmına lütfen yazınız. Yorum kısmına beğendiğiniz karakteri yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.